Değerli izleyenler, tekrar merhaba. Bu sohbetimizde ileri evre kalın bağırsak kanserlerini konuşacağız. Değerli konuklarımız Sayın Profesör Doktor Bülent Karabulut ve Sayın Profesör Doktor Şuayib Yalçın. Ben Profesör Doktor Faruk Aykan. Bundan önce erken evre kalın bağırsak kanserlerini konuşmuştuk. İleri evre dediğimiz zaman yayılmış, kalın bağırsağın dışına çıkmış, diğer organlara sıçramış ya da bulunduğu yerde ilerlemiş. Yani direkt olarak ameliyat yapılma şansı pek olmayan kanserleri kastediyoruz. Aslında bunlara nükseden kanserleri de katmak mümkün. Yani daha önce tedavi olmuş ama nüksetmiş kanserleri de katmak mümkün. Şimdi bu kanserlerin tedavisi mümkün müdür? Bülent Hoca, önce seninle başlayalım. Bir genel bilgi verirsen çok seviniriz.
Şimdi birazdan herhalde birçok tedavi yönteminden bahsedeceğiz.
Evet, tamam.
Kimisi yakma yöntemi, kimisi damar tıkama yöntemi, kimisi kemoterapi, kimisi cerrahi rezeksiyonlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları biz anlatırken her hastanın bunlara uygun olup olmamasına göre demin konseylerden söz etmiştik. Konseyler nezdinde kararlar veriliyor.
Hı hı.
Bir kere kalın bağırsak kanserleri ve rektum kanserlerinin ana tedavi prensipleri metastaz, yani bir organa sirayet ettikten sonra değişmiyor.
Hı.
Sadece bu tümörlerin moleküler özelliklerinde sağ kolon, kolonun sağ tarafı, sol tarafı ya da rektum bölgesi dediğimiz uç kısmının moleküler özellikleri farklılık gösterebiliyor. Ama ana tedavi prensipleri öncelikle ilk mesaj olarak ileri evre hastalıkta hemen hemen benzer. Temelde 3 tedavi yöntemi var aslında. Hani bakarsak sistemik tedavi dediğimiz içine akıllı ilaçların, immünoterapinin ve kemoterapinin de girdiği, bunların kimi zaman kombine edildiği, ağız yoluyla ya da damar yoluyla kullanılan ilaç. Kimi zaman cerrahi tedavi dahil ablasyon dediğimiz, yani yok etme yöntemleri. Bunu demin söylemiştik. Yakma, damar tıkama yöntemleri. Bir diğer yöntem de radyoterapi. Bu da ileri evre hastalıkta zaman zaman palyatif gerekli, yani o sorunu giderici amaçlı yapılabilir ya da rektum tümörlerinde ileri evrede bile olsa hastalığı sıfır noktasına döndürebileceğimiz hastalarda o rektum bölgesini ameliyata hazırlamak ya da ameliyat olduysa ameliyat sonrası nüksü azaltmak için kullanabiliyoruz. Aslında temelde bakış açımız bu şekilde. Kalın bağırsak ve rektum tümörlerinin genelde metastaz yapma paterni karaciğer, karın zarı ve karın içi lenf nodları.
Biraz rektum akciğeri de metastaz yapmayı seviyor. Biz pek kemik metastazı ya da beyin metastazını nadir görüyoruz diyeyim. Çok daha özel bir grupta görüyoruz. Dolayısıyla genelde karın içerisinde sınırlı yakaladığımız bir hastalıkta, bu akciğerde olabilir, kemoterapilerle, hatta uygun vakalarda bunu immünoterapilerle tek başına bile olabilir, kemoterapiyle kombine de olabilir. Hastalığı konvert etmek deriz. Yani tamamen tümörleri temizleme noktasına getirip cerrahi yöntemlerle hastalıksız hale getirme şansı olan hastalardır bunlar.
Evet. Mümkün mü derken bunu sormuştum zaten.
Aynen öyle.
Yani ileri evre bile olsa şifa olabilecek bir hasta grubu var.
Bir grup hasta var.
Bir grup hasta var. Bunu belirttim.
Aynen.
Evet.
Şöyle diyelim isterseniz, yani eğer siz sadece şifayı derseniz birçok hastalık o zaman şifa bulmuyor. Diyabet gibi, hipertansiyon gibi.
Aynen.
Yani aslında yani evet, yani normalde burada şöyle, yani ben şu terminolojiden biraz rahatsız oluyorum.
Ha, bir benzetme yapacak olursak evet.
Kanseri yendim veya yenmedim. Böyle bir şey yok. Yani bunu yenmek yenmek değil de baş etmek, anlamak ve bununla kabullenerek uygun şekilde yaşamını devam ettirebilmek. Evet, bu mümkün mü kolon kanserinde? Evet. Ama her hasta, bazı insanlar hastalıklarıyla yaşayabilirler.
Evet.
Ve bu efendim kronikleşme, evet,
Kronikleştirme diyebilir miyiz mesela? O kronik bir zemine eğer.
Evet.
yani yaşam bu tanı konduktan sonra eskiden nasıl diyabet konur konmaz kısa zamanda insülinden önce kaybediyorduk hastaları.
Hipertansiyon gibi, şeker hastalığı gibi kronik.
Aynen.
Şimdi biz bu hastaların kayıp yıllarını uyguladığımız terapilerle azaltıyoruz ve insanların gitgide çok daha uzun süre yaşamasını sağlıyoruz. Bu hemen hemen her hastada mümkün mü? Evet.
Evet.
Yani bunu söyleyebiliriz.
Evet, evet.
Kronikleştirmek mümkün. Evet.
Evet. Şimdi burada bir algoritma biz nasıl düşünüyoruz tedavide, nasıl bir hasta karşımıza geliyor da tedavi kararı veriyoruz. İsterseniz ben veya siz onu anlatır mısınız? Yani biyopsi geliyor önümüze, sonra evrelendiriyoruz, arkasından molekül testlerine bakıyoruz.
Tamam. Evet. Olur.
İsterseniz beni hasta hangi süreçten geçiyor bizim açımızdan?
Kısaca bir özetleyeyim. Evet. Evet. Evet.
Belki ilginç olabilir bunu.
Kısaca bir özetleyeyim. Öncelikle kanserde tanı patolog tarafından konulur. Bunu bir belirtelim.
Tabii.
Yani hiçbir zaman kanser tanısı bir filme bakılarak yahut bir kan tetkikine bakılarak konulmaz.
Aynen.
Bunu
Türleri de farklı olabilir. Kolon biz adenokanserden bahsediyoruz ama başka türleri de olabilir.
elbette yani bir kanser zaten tek bir hastalık değil. 100'den fazla kanser türü var ve bunların da bir de alt grupları çıktı son yıllarda ki giderek bilgi çok genişledi. Biyopsi alındıktan sonra patolog bunu mikroskop altında değerlendirerek ve daha sonra da özel boyamalar, özel incelemeler yaparak bize o kanserin hangisi olduğunu, hangi organ kanseri olduğunu ve bunun alt gruplarını belirterek güzel bir bilgi gönderiyor. Biz bu şekilde anlıyoruz. Kanser tanısını bu şekilde anlıyoruz.
Bunu gördükten sonra bir takım özelliklere dayanarak tedaviyi belirliyoruz. Tedavinin hangisini vereceğimizi belirlememizde de patoloğun bize verdiği bilgiler son derece önemli. Senin daha önce bahsettiğin sağ kolon, sol kolon olayı önemli ama bunun yanında patoloğun verdiği işte lenf düğümünün tutulması, kalın bağırsaktaki yaygınlık derecesi ve benzeri bir takım özellikler.
Evrelendirmesi. Evet.
Artık günümüzde genetik incelemeler çoğaldı. Bunu belirtelim. Kanserin genlerin bir hastalığı olduğunu biliyoruz. Kanser bir genlerin hastalığı, genlerdeki bozulmaların, mutasyon dediğimiz bozulmaların sonucunda ortaya çıkan bir hastalık. Artık bu yadsınamaz. Bunu artık birçok kişi biliyor. Ve günümüzde genleri incelemek de mümkün. Genleri detaylı bir şekilde tümör dokusunu alarak moleküler onkoloji yöntemleriyle incelemek mümkün ve buna göre de hastalık yok, hasta vardır. Yıllar önce Hipokrat zamanından beri bilinen bu söz hala geçerli. Her iki hasta, üç hasta kolon kanseri olabilir ama üçü birbirinden tamamen farklı olabilir, seyri farklı olabilir.
Evet.
Bunu unutmamak gerekiyor.
Siz çok güzel bir ders anlatmıştınız. Bizim kongrede hatırlarsanız sinyal iletileri, genden sinyal ileti geliyor.
Evet. Evet.
Evet, gen bozuk ama o genden çıkan sinyal hedefe gidene kadar da yolda şekil değişiklikleri de yapabiliyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bizim terapimiz sadece gene yönelik değil, o aradaki sinyal yollarına, ortadaki çevreye.
Tabii. Evet. Hücre içerisindeki o muazzam iletişim dünyasına yönelik.
Tabii.
Evet.
Yani burada sadece gen değil, genin etrafında olan o sinyal bir sürü karmaşık yapıyı daha iyi anlıyoruz, değil mi Bülent Hocam?
Burada evet, yani çok ilginç. Biz bu 2000'li yıllardan sonra kanser hücresini tanıdıktan sonra zaten bu akıllı ilaçlar, hedefe yönelik moleküller gelişmeye başladı.
Evet.
Bambaşka bir dünya oldu. Ondan sonra da ben çok şeyi Faruk Hoca'dan sonra sizden öğrendim. Öyle bir gelişme oldu ki artık matematiğini yapmaya, hastayı nasıl kurtarabiliriz noktasına gelmeye, yani matematik gibi olmaya başladı bazı şeyler.
Evet.
Bir mesajı vermek lazım. Bir anım oldu. Bir hasta kolon kanserinde mutasyon testi yapıyoruz ya. Söylemeyi unutmuşum, olur ya çok yoğunluktan. KRAS mutasyonu saptamışız.
Evet.
Genetik bir test dedim.
Evet.
Bu mutasyon, buna uygun akıllı bir ilaç vereceğiz dedim. Bütün aileye KRAS bakmışlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu tabii kanserin genindeki bozukluğun ailesellikle bir ilişkisi olmadığını
Evet.
Evet.
söyleyelim.
Evet.
O heredite dediğimiz ailesel geçiş başka bir şey.
Tabii.
Tümörün genlerinden gördüğümüz tedavi hedeflerini belirlemek için yapılan testler Ayrı demek lazım.
Evet.
Bunu da vurgulamak lazım
Kalıtım,
Evet.
bence.
evet, çok haklısın. Kalıtım başka bir şey, genlerin bozulması başka bir şey.
Aynen öyle. Evet.
Evet.
Bizler baktığımız zaman bunlara baktığımız zaman tümörün içinden patolojik tek kanser dokusundan bunlara bakıyoruz.
Evet.
Bunlar sadece kanser dokusunda olan mutasyonlar, değişiklikler. Oysa genetik olduğu zaman, ailevi olduğu zaman diyelim lenfositinden, damak şeyden, dilden, lenfositinden, yani alacak olduğumuz diğer normal hücrelerinde de o genetik değişiklik olunca oluyor.
Bir de her türlü DNA'ya bakılmıyor.
Evet.
Genetik geçiş özelliği olan bizim germline DNA'ya bakıyoruz.
Evet.
O ayrı bir metodoloji, ayrı bir şey yani.
Evet. Evet. Burada tabii isterseniz bu görüntülemeleri ben 2 dakika söyleyeyim, sonra tekrar
Tabii.
Tamam.
Tabii.
şeye geçeyim. İlk butonu geldikten sonra biz hangi aşama evrede olduğuna bakıyoruz. Daha önce de konuştuğumuz gibi bu aşamada bize yaygın ileri evre dediğimiz zaman 4. evre diyoruz. Ama son evre olabilir bize göre ama hasta terminal, hasta vefat edecek anlamına gelmiyor. Terminal demek değil. 4. evre demek bizim öncelikle kemoterapiyi, sistemik terapiyi düşünmemiz gereken, ameliyatı büyük bir ihtimalle biraz ertelememiz ki onların da birçoğunda çok başarılı ameliyatlar önce sonra arada olabiliyor. Bu aşamaya geliyor. Evrelendirme yapıyoruz. Bunun için de kullandığımız yöntemler en sık yönlendirdiğimiz bilgisayarlı tomografiler. Yani hem akciğer, toraks hem abdomen dediğimiz tüm abdomenin bir görüntülemesini alıyoruz. En kolay, en ucuz, en rahat aslında böbrek fonksiyon testleri falan yeterliyse ilaçlı şekilde çekilen bu bilgisayarlı tomografidir. Bunun dışında ilgili bazı yerler için MR istiyoruz. İlgili bazı yerlere gerektiği zaman. Örneğin karaciğer olabilir, rektumun alttaki yayılımı ile ilgili olabilir. Bu türlü durumlar için magnetik rezonans görüntüleme dediğimiz yöntemi uyguluyoruz. Ama genellikle bu işin temel direği günümüzde iyi çekilmiş, iyi yorumlanmış bilgisayarlı tomografidir. Hem abdomen, hem toraks hem abdomenin. PET'i ne zaman çekiyoruz burada? PET'i çektirirken de bizler aslında da sırf PET'le takip etmek genellikle yaptığımız bir şey değil. Bilgisayar tomografiyle olabilir ama eğer MR ve MR ve BT bulguları yeterli değilse o zaman PET çekilebiliyor. Takipte de kullanılabilir. Bu ileride belki daha da iyi olacak PET yöntemi ama PET şu an için bilgisayarlı tomografiden ve MR'dan bazı yönleriyle üstün ama diğer bazı yönleriyle de henüz geri sayılır. Sizler nasıl kullanıyorsunuz PET'i?
Aynı şekilde katılıyorum sana. PET-CT özellikle kuşkulu vakalarda daha da olayı netleştirmek için bunun metastatik olup olmadığını Net bir şekilde göstermek için kullanıyoruz. Zaten SGK'nın geri ödemelerinde de bir takım koşullar var, kılavuzlar var.
Bununla ilgili kılavuzlar var. İstediğimiz gibi çekemiyoruz.
Aynen. Yani ben PET istiyorum diye bir hasta başvurduğunda olmaz.
Bu konuda kuralları var.
Ancak ona hekiminin karar vermesi lazım. Uygun bir şekilde karar vermesi lazım.
Ben ona şöyle bir katkı yapayım. Erken evrede PET'in takipte zaten hiç yeri yok. Yani ancak hocamın söylediği gibi markerlar yükselmiş olur. İşte tomografilerde kuşkulu bir yer görürsünüz. Ancak o zaman evet zaten SGK kuralları da böyle yazıyor. İleri evrede de hasta özelinde karar vermek lazım.
Evet.
Yani çok radikal kararlar verecekseniz, hayati geniş cerrahiler falan yapacaksanız, doğru evrelemenin, daha doğru evrelemenin destekleyici bir unsuru olacağına inanıyorsanız evet PET'i kullanacağımız hastalar olacaktır. Rutinde her hastaya PET çek, PET takip et falan böyle bir şey mantık yok. Biraz önce söylediğimiz gibi her hasta bana çekildi, bana niye çekilmedi?
Evet diyebiliyor.
Orada hekim arkadaşlar, evet hepimiz hasta özelinde kararlar veriyoruz.
Tamamen farklı olur.
Evet.
Benim günlük pratiğimde de çok radikal kararlar vereceksem o zaman PET'i karar aşamalarında kullanıyorum. Aynen sizin söylediğiniz gibi ben de MR ve BT ağırlıklı.
Çok şeyden bahsetti, tümör markerlarından bahsetmedik.
Hı hı.
Bu videoda tümör markerlarının yerine, yani tümör belirteçlerinin, kanser belirteçlerinin yeri nedir diye belki bir kelime etmekte fayda olabilir.
Evet, onu da biraz bahsedelim. Değil mi? Tabii ki. Söyle istersen kan tetkiklerinden bahsedelim.
Evet, kan tetkiklerinden tanıyabiliyor muyuz kanseri veya takibinde nasıl kullanıyoruz?
Hı hı.
Önden bunu tanı koyabilmek mümkün mü? Hayır değil. Yani tümör markerlarını biz tanı amaçlı kullanmıyoruz. Ama genellikle takip amaçlı olarak kullanıyoruz. Yani kanser taramalarında, kolon kanseri taramalarında tümör markerlarına bakmıyoruz. Ama en sık kullandığımız iki tane marker var. Bunlardan birisi karsinoembriyojenik antijen, CEA diye kısalttığımız. Bu bize prognostik anlamı oluyor. Yani tümörün gidişatı, tümör yükü açısından yüksekse bir gösterge olabiliyor. Her kanserde de bunlar yükselmiyor. Hastalığın belli bir kısmında gözüküyor. Yani iyi, ideal bir marker olmaktan uzak. Ama yardımcı bir marker olarak kullanıyoruz. Genellikle her hasta bakıyoruz. Elimizde bir delil daha olsun diye bakıyoruz. Yoksa katı ona dayanarak bu kararları vermiyoruz. İkincisi de tanı tedaviden sonra düşüyor mu, artıyor mu? Bize hastalığın gidişatı konusunda bir miktar fikir vermiş olabiliyor bu markerlar.
Bilgi
Bir de CA19-9 dediğimiz daha az spesifik kolon kanserine ama özellikle karaciğer metastazları, safra yolları, pankreas gibi karın boşluğundaki olaylar ve karaciğerle ilgili olayları gösterme konusunda bize yardımcı olabiliyor. Ama tüm bu ikisi de benign hastalıklarda, iyi huylu hastalıklarda ve kanserle ilişkisiz diğer durumlarda da gene yükselebiliyor.
da yükselir.
O yüzden bunlara bakarak karar ancak Doktorun klinik şeyiyle değerlendirmesi artı radyolojik diğer görüntüleme yöntemleriyle birlikte karar verilebiliyor.
Tek cümleyle şöyle diyebiliriz o zaman. Bu kolon rektal kanserde tarama anlamıyla marker kesinlikle baktırmayın.
Asla. Hayır.
Evet.
Hayır.
Tanı konulmuş hastalarda takip ve tedavi etkinliğini değerlendirme de baktıralım.
Evet.
Çünkü hafifçe bir yükseklik tesadüfen hepimizin başına gelmiştir.
Elbette.
Hani ben ona şey diyorum, delinin biri kuyuya taş atıyor. Ondan sonra 40 akıllı çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Çıkartamıyor.
Yok MR'lar çekiliyor, endoskopiler yapılıyor filan. Oysa markerları yükseltebilecek bir yığın sebep var. Sadece kanser değil, kansere spesifik testler değil.
Hayır.
O yüzden taramak için kesinlikle bende kanser var mı gidip CA bakalım demesinler.
Sigara içenlerde zaten CA yükselebilir.
Zaten CA yükseliyor.
Evet, onu unutmayalım.
Aynen öyle.
Bir de biz, buyurun.
Son, evet. Sen son sözünü söyle, tedaviyle bitirelim. Bir iki cümle.
Evet, ben de tedaviyle ilgili. Bir de biz terapiyi, kemoterapiyi herkese vermiyoruz.
Evet.
Çünkü bazen yan etkisinden nasıl seçiyorsunuz tedavileri diye aklına gelebilirler.
Evet.
Biz genellikle kemoterapi verecek olduğumuz hastada temel bazı kriterlere göre karar veriyoruz. Çünkü eğer bu temel kriterleri karşılamıyorsa ne yapıyoruz? O temel kriterleri karşılaması için destek tedavileri yapıyoruz. Ama bunu da karşılamıyorsa o zaman bazen kemoterapi uygulayamadığımız durumlar da söz konusu oluyor. Tabii ki illa her hasta illa her terapiyi alamıyor. Bunun yaşına, organ fonksiyonlarına göre değişebiliyor. Biz bunun en önemli noktadan birisi, biz performansı, genel durum bir ölçeğimiz var. Ona göre karar veriyoruz. Yani kendi hasta öz bakımını yapabilecek, yeteri kadar organ fonksiyonlarını olabilecek.
Yandaş hastalıklar olup olmaması.
Tabii yani bunlara bakarak bir karar veriyoruz. Klinik olarak uygun olması da gerekiyor hastaların. Buna karar verdikten sonra hangi kemoterapiyi seçeceğiz? Yanına herhangi bir biyolojik ajan ekleyip eklemeyeceğimiz konusunda hocam isterseniz ben sözü size vereyim.
Yani işte teşekkür ederim.
Zaten.
Patoloji raporundaki bilgilere bakarak, genetik incelemelere, bazı gen mutasyonlarına bakarak biyolojik ajanın, yani akıllı ilacın, halk arasında akıllı ilacın hangisini vereceğimizi saptıyoruz. Ve genellikle bunları kombinasyon dediğimiz bir arada veriyoruz. Birçok hastaya port dediğimiz bir kateter taktırıyoruz. Köprücük kemiğinin altında hemen toplar damar içerisine ve burası aynı zamanda bir damar yolu oluyor hasta için. Yani elinden kolundan sürekli iğneler girmesine engel oluyoruz. Tek bir noktadan ve bir pompa bağlayarak ilacın birini o şekilde veriyoruz. Bazen ağızdan kemoterapi hapları şeklinde Tedaviye kombinasyonlar yapıyoruz. Ama son yılların en önemli gelişmesi immünoterapi dediğimiz alanda gerçekleşti. Bir grup kalın bağırsak kanserinde immünoterapi gerçekten çok iyi yanıt veriyor ve bu yanıtlar uzun süreli oluyor. Senin de bahsettiğin gibi kronik, gerçekten uzun süren kronik bir dönemde hasta hem hastalığından cevap alınmış bir şekilde yaşıyor, normal hayatını sürdürüyor, normal işine gidiyor ve kanserli bir hasta olmasına rağmen onu topluma kazandırmış oluyoruz bu tedavilerle. Ama bunun için vakayı çok iyi seçmek gerekiyor. Değerli izleyenler, öncelikle kolon kanseri tanısında da tedavisinde de bu konuda deneyimli merkezlere başvurunuz lütfen. Yani bizler üçümüz de medikal onkoloğuz. Yani tıbbi onkolog da denilen kanserin ilaç tedavisiyle ilgilenen hekimleriz ve özel merkezlerde, özel derken yanlış anlaşılmasın, hem devlet kurumu hem özel olabilir. Spesifik bu konuda deneyimli spesifik merkezlerde, ünitelerde çalışmaktayız. Kanser tedavisi kanser uzmanlarının konusudur.
Evet.
Bu konu <laughs> önemli bir şey. Slogan aslında, bunu bilmemiz gerekiyor. Kanserle ilgilenmeyenlere lütfen başvurmayınız. Özellikle kulaktan dolma bilgilerle asla moralinizi de bozmayınız ve tedavi yöntemlerine de yönelmeyiniz. Alternatif denilen işte bitkilerden oluşan, karışımlardan oluşan, merdiven altında yapılan otlara, iksirlere falan asla yönelmeyiniz. Bu bilgiyi verelim.
Evet.
Son derece hayati, çünkü tamamen onların yan etkisiyle daha kötü durumlara düşebiliyor hastalar.
Bu konuda ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Kesinlikle.
Aslında bizler hastalarımızın lehine olabilecek her şeyi yaparız.
Kesinlikle.
Yani bizim buradaki hani doktorlar her şeye karşı çıkıyorlar tarzını halkımıza şöyle anlatmamız lazım. Bizim onlara zarar verme olasılığı nedeniyle karşı çıkıyoruz. Yoksa elimizde bilgi olduktan sonra biz falanca otu içmelerini neden istemeyelim?
Evet, evet.
Bu bir yanlış algı yaratılıyor.
Tabii tabii.
Biz bir güvenlik verisi eksikliğinden söz ediyoruz ve o güvenlik, hatırlarsanız fakültelerde bize Latince dersimize ilk girdiğimizde duvara alfabeden önce bir yazı yazılmıştı.
Hiç kuşkusuz. Evet, evet, evet.
Önce zarar verme. Şimdi bu eğitimi almış hekimlerin ne üdüğü belirsiz bir takım gıda takviyesi adı altında şeylerin altına imza atmasını da halkımız bizden beklemesin.
Evet.
Çünkü biz kanıtlanmış şeyleri, güvenilirliği saptanmış şeyleri onlara öneririz.
Şüphesiz.
Onların iyi olması için zaten her şeyi yapıyoruz.
Bütün amacımız bu zaten.
Ben bir örnek vermek istiyorum ne kadar terapilerde ne duruma geldik ileri evrede.
Evet, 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 evet.
Faruk Hocam'la başladığımda Faruk Hocam benden biraz daha kıdemlidir.
Evet.
Biz ilk kolon kanserini tedavi etmeye başladığımız zaman elimizde sadece fluorourasil vardı.
Evet, tek bir ilacımız vardı.
Tek bir ilaçla başlıyordu ve ondan sonra da ilaç yoktu.
Evet.
Şimdi en az 4 basamak etkili, 4 yani birisinde başarısız oldu, başka bir seçenek var.
Basamak basamak
Onda başarısız oldu, başka, yani en az 4-5 basamak etkinliği ispat edilmiş tedaviler var ve hastaların ömrü çok ciddi uzadı.
ilaçlarımız var.
İleri evre, 4. evre, son evre dedikleri hastalığın da önemli bir kısmı tamamen hastalıksız hale, kül olmaya da geldiler.
Evet.
Ben son iki mesaj verebilir miyim? Çok önemli.
Evet, tabii. Tabii, tabii.
Bir tanesi bir geriatrik onkoloji dediğimiz o çok halk arasında konuşuyor, hastamız yaşlı.
Hı hı. Hı hı.
Hocam bir şey yapmayalım deniyor. Biliyorsunuz biz geriatrik onkolojiyi de artık ayrı bir alan olarak, disiplin olarak ilgileniyoruz. Artık hastanın yaşından ziyade ne kadar uygun olduğuna bakıyoruz.
Evet.
Bunu söyleyelim. Bizim için yaşlı hasta değil, uygun hasta var.
Uygun hasta.
İkincisi de yani özellikle kolorektal, her kanser için böyle konuşamayabiliriz ama kolorektal kanser için her zaman umut var demek isterim.
Evet. Çok teşekkürler. Her ikinizin de ağzına sağlık. Görüşmek üzere değerli izleyenler.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla.